Torunun var mı?
Ne torunum var ne karım var.
Akıllı adamın halinden bellidir. Adam akıllı. Ne evleneceksin de boşuna?
Ne bileyim.
Başına bela alasın.
Doğrudur.
Onun için evlen, niçin evlenmedin? Söyle bana. Doğru söyle ama. Aşık oldun vermediler.
Yok, istediler de ben de almadım.
Ne? Tam tersini istediler.
Evet.
Sen de dedin ki evlenmeyeceğim ben.
Evet, almayacağım.
E ne yapan yalnız yaşan?
E, yalnız yaşanır bu zamanda.
Ha sevgilin var, girlfriend'in var.
Ya, bir iki tane var.
Ha, bir iki tane.
Ya.
Şey buddy.
<laughs>
Demek sevgi sevgililerinden yaşan.
Tabii.
Yalnız da olmaz de.
Yok yok.
Ha.
E ne odunuk?
<laughs> Var mı Facebook'un?
Yok.
Ya, sosyal medyada da kılman lazım. Uğraş.
Vardı da kapattım.
He, uğraş.
Rahat bırakmazlardı. Ben uğraşamam hiçbirine.
Tamam, girlfriendlerin iki tane var dedin. Hangi nasıl idare eden? Biraz onda, biraz bunda.
Benim evdedir bunlar. Giderler gelirler.
İkisi de.
Yok, gelmezler. Bazen çağırırım gelirler.
Görün ne adamlar var.